Ay!
Anne.
Geliyorum anneciğim, geliyorum. Sen ağlama bari. Şşt. Korkma tamam mı, korkma. Şimdi aşağı ineceğiz tamam mı? Sigortalar aşağıda. Geç önüme.
Ben aşağı inmem.
Kırdırtma kafanı şimdi. Bu karanlıkta babanı mı bekleyeceğiz? Yürü. Ay! O kim şimdi? Babanlar da olamaz.
Kim o?
Sus gözü kör olası sus.
Mukaddes yenge, benim Mehmet.
Oh. Oh Mehmet.
Anne.
Ay gel gel. Seni Allah gönderdi vallahi.
Rahmi abi aradığında Taksim'deydim. Anca gelebildim. Kerim abi nasıl?
Aynı aynı o. Bana bak hadi insan sigortalara bak. Ben evin bütün ışıklarını açınca tabii evde eski ya kaldırmadı.
Nerede sigortalar?
Aşağıda. Gitsen aşağı, biz seni burada bekleriz hadi. Ay benim aslan oğlum. Nasıl da kapıya kim o dermiş ha?
Anne yapma ya.
Nasıl yapma ya?